Susuzluk çok uzaklarda bir problem gibi geliyor, değil mi? Ama Afrika'nın bazı köylerinde susuzluk bir sabah rutini değil, bir hayatta kalma mücadelesi. Her gün sadece birkaç litre suya ulaşabilmek için çocuklar kilometrelerce yürüyor. Okula gitmek yerine ellerinde sarı bidonlarla yollara düşüyorlar. Sadece bir bardak temiz su için. Ve çoğu zaman o su temiz bile değil. Bizim için sıradan olan musluk, onlar için bir hayal ürünü. Ama işte tam da burada değişim başlıyor. Çünkü bir kuyu her şeyi değiştirebilir. Toprağın altından çıkan su sadece susuzluğu değil, yoksulluğu da azaltıyor. Çocuklar okullarına dönebiliyor. Kadınlar kilometrelerce yol yürümek zorunda kalmıyor. Hastalıklar azalıyor. Toplum rahat bir nefes alıyor. Bir damla umut bazen bir hayat demek. Ve bugün o damlayı birlikte büyütüyoruz. Bu kuyu sadece su değil, gelecek taşıyor. Eğer biz istersek bir hayatı değil, binlercesini değiştirebiliriz.
Şükran! Türkiye! Şükran! Türkiye! Şükran! Sevinç Ol Derneği!
Ben buradayım, sen buradasın. Birlikte kurak topraklara hayat getirebiliriz. Bir damla umut için sen de var mısın?